Günlük taze sütlerim geldi. Kızımla ikimize güzel bir yoğurt yapacağım. beş kiloyu kızıma mayalayacağım. Torunlarım mis gibi yesin. üç kiloyu da kendime mayalayacağım. Sütlerimi süzerek başlıyorum. Sütlerimi koydum. Kaynatmaya başladım. Misler gibi yoğurt yapacağım. Sütlerimi koydum. Arada böyle karıştırarak güzel güzel pişireceğim. Sütlerim kaynamaya başladı. Şöyle karıştırarak on beş dakika yirmi dakika kaynatacağım. Orta ateşte. Buradaki daha hızlı kaynıyor çünkü o az. Bu üç kilo, o beş kilo daha geç kaynadı. Bunun kaynama süreci daha önce başladı. Hatta on dakika oldu bu kaynamaya başlayalı. Yoğurt mayalama işi biraz da şans. Aldığınız süte bağlı. Sütünüz güzelse mayalamanız da güzel olur. Yani denk güzel bir maya kullanıyorsanız, marketlerdeki yoğurtlardan mayalamıyoruz tabii ki. Ev yoğurtlarından mayamızı kullanıyoruz. Süt eğer iyi bakılmamış bir hayvandansa istediğiniz kadar kaynatın, istediğiniz kadar güzel mayalayın, olmaz. Onun için şöyle hani yoğurdu fazla da abartmaya gerek yok bence. Çok zor bir şeymiş gibi göstermeye de gerek yok. Sütü alıyoruz, kaynatıyoruz. on beş yirmi dakika kaynamaya başladıktan sonra mayalama derecesine geldi mi mayalıyoruz.
üç kiloya mesela bir yemek kaşığı kullanacağım. Biraz daha az bir fazla. Bu beş kiloya da daha biraz fazla maya kullanacağım. Mayalarken de çekeceğim. altı yedi saatte öyle mayalı duracak. Daha sonra dolaba kaldıracağım. Bir gün boyunca bozmayacağım yoğurdum dolapta. Ya da bir gece. Sonra kullanabiliriz yoğurdumuzu, tüketebiliriz. Ben hiçbir işe abartmayı sevmem. Hani böyle çok zor yapıyorum, onu çok zor oldu, bu zor oldu. Yalan da söylemeyi sevmem. Kendimi övmeyi de sevmem. Olursa da olur, olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok. Her şey de her zaman güzel olacak diye bir şey yok. Bazen hiç önemsemediğimiz bir şey çok güzel oluyor. Bazen de olmuyor. Aynı kahve makinesinde yaptığım gibi bazen güzel oluyor, bazen güzel olmuyor. Kahveleri de aynı koyuyorum. Makine de aynı. Ona da aklım sırrım ermiyor. Niye öyle? Yoğurt da öyle. Yani internette görüp de onun yoğurdu çok güzel oldu, ben aynısını yaptım, benim niye olmadı diyenler varsa vardır bir yanlışlık yani. Sütü iyi değildir, sütünüz iyi değildir. Bazı sütlerden olmuyor mesela. Duru süt oluyor böyle. İstediğin kadar kaynatayım, onu ben de yapamam. Olmadı mı olmuyor. Hiç fazla abartıya gerek yok. Neyse o. Peynir yapımını da ben önceden çok bilmezdim. Çok da zor bir şey zannederdim. O gene meğerse çok kolay. Yoğurttan bile kolay peynir. Şöyle beş kilo sütü ben mayaladığım zaman altı dakika ısıtıyorum. Bir şeker kaşığı atıyorum. Bu kadar. kırk beş elli dakika sonra mayalanıyor. Yani olmaz diye bir şey yok. Oluyor. Gözümüzde hiçbir şeyi büyütmeyelim.
Bunda ne var? Başından pek ayrılmaya gelmiyor. Ayrıldığımız zaman taşma yapabilir. Arada kısıyorum. Arada da açıyorum. Öyle pişiriyorum sütlerimi. Sütlerim böyle güzel güzel kaynıyor. on beş dakika oldu. Bir beş dakika daha kaynattım mı tenceremi kapatacağım. Bu biraz daha fazla olduğu için daha geç kaynamaya başladı. Bunun süresini daha ona göre uzatacağım. Bu da aynı dakika, yirmi dakika kaynatacağım. Ama o yeterli. Bir beş dakikası kaldı ötekinin. Şöyle bir arada da yapalım. Havası gitsin. Şöyle içindeki suları. Mis gibi yoğurtlar olacak. Sütlerim yirmi dakikadır kaynıyor. Yeterince kaynadı ikisi de. Havalandıra havalandıra kaynattık şöyle. Hep karıştırdım dibi tutmasın diye. Ve artık ocağımı kapatıyorum. Sütlerimin de yerini hazırladım burada. Şöyle bezimi yaydım. Köyde de öyle mayalardık. Böyle koyuyoruz. Yerinde ılınıyor yani sütümüz. Daha sonra mayalanma kıvamına geldi mi mayalayacağım. Üzerine de bezini hazırladım. Ve sütlerimi artık kapatıyorum. Yerlerine götürüyorum. Sütlerimi pişirdim. Mayalama yeri için hazırladığım bezin üzerine koydum. Ve kaynatma sürecini yirmi dakika yerine bu sefer yirmi beş dakika tuttum. Daha fazla tuttum. Süt tencerenin bayağı bir yukarısındaydı. İlk başlangıçta görürsünüz. Kaynaya kaynaya işte bu dereceye kadar geldiler. Birer parmak indiler yani aşağı.
Oradan da anlayabilirsiniz ama yirmi yirmi beş dakika böyle kısık ateşte kaynatın derim. on beş dakika kaynattım geçen gün. on beş yirmi dakika çok da güzel oldu. Bu sefer daha da uzun tuttum. Deneyeceğim bakalım. Daha da mı güzel olacak? Geçen seferki yoğurdum süper oldu. Kaynatma süreciyle ilgili mi diye bugün daha uzun tuttum yoğurtlarımı. Bu beş kiloyu kızıma mayalıyorum. Bu üç kilo da bize, ikimize yeter. Sütlerimi mayalıyorum. Bu daha önce soğudu. Az olduğu için daha beş kilo olan sıcak. üç kilo olanı mayalıyorum. Ve kendi yaptığım yoğurttan ayırmıştım. Ondan mayalayacağım. Şöyle. Ve kenarından böyle kaymağını bozmadan veriyorum. Ve böyle karıştırıyorum. Her tarafına gidiyorum. Az bir şey daha katıyorum. İşte bu kadar. Buradan karıştırıyorum. O altında kaymağın her tarafa yayılıyor. Ve Bismillah diyerek kapatıyorum. Bezini de örtüyorum. Şöyle güzelce saracağım onu. beş kiloluk olan daha sıcak. Onu biraz daha bekletip öyle mayalayacağım. Mayam da burada. Güzel güzel yoğurtlar olsun. Sütüm ılındı. Onu da mayalıyorum. Bir tanesini önce mayaladım. O daha çabuk soğudu. üç kilo. Bu beş kilo olan. Şöyle kenardan veriyorum gene yoğurdu. Bismillah diyerek tabii ki. Buna biraz daha fazla koyalım. Bir buçuk kaşık hemen hemen. üç kiloya bir kaşık koydum. Bir de ucunla kaşığın. Böyle kenardan verdiğim zaman üstündeki kaymak dağılmıyor. Her yere yayılıyor.
İnşallah da güzel olur. Bunu torunlarıma mayalıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve ikisini birden örtüyorum. Evet. Yoğurtlarımı mayaladım. İnşallah güzel olur. altı yedi saat sonra bakacağım. Olduysa yoğurtlarım dolaba kaldıracağım. Yoğurtlarımı açıyorum ve bakıyorum. Altı buçuk saat oldu mayalayalı. Saat olarak yeterli. Bismillah. İşte bu. Harika olmuşlar. Kalıp gibi yoğurtlar olmuş. Ama çok güzel maşallah. Dediğim gibi tarifini de verdim sizlere. Çok zor bir şey değil. Kaynamaya başladı mı on beş yirmi dakika kaynatıyoruz. beş kiloya bir buçuk yemek kaşığı yoğurt koydum. üç kiloya bir kaşık. Çok az bir farkını koydum. Ve böyle biraz bırakıyorum. Şöyle kapatalım. Üstünü örtmüyorum artık. Bir saatte böyle tutacağım. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım yoğurtlarımı. Bu torunlarıma özel mayaladı. Bu da bize özel. Saati de göstereyim sizlere. Saat altıda mayaladım. on iki buçuk işte bak. Altı buçuk saatte mis gibi yoğurtlarım oldu. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun diyorum.